Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin en güzel, en özel ve en romantik karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim. Ve sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizden videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden Can Yaman ve Demet Özdemir çiftinin yeni kareleriyle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.